Futbola Erden Timur'un yaptığı da, Jesus'un yaptığı da, Ali Koç'un yaptığı da az değil biliyor musun? Murat Sancak'ın yaptığı da az değil. Müstahak. Bu kadar gerçekten kirli bir ligiz ki zaten Avrupa'da yokuz. Avrupa defterini kapattık. Perşembe günü itibariyle kapattık.
Bit. Emeklisin artık.
Herkes kendi ligine, annesinin ligine geri döndü. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Evet. Yani e, olmadık e, takımlara ki bana göre Fenerbahçe, e, Jesus'a orada katılıyorum. üç devre iyi oynadı ama pozisyonları değerlendiremediği ve e, yenmesi gereken, elemesi gereken bir Sevilla'ya mağlup oldu. Ayrıca siz onu Jesus'un yaptığı hataları, yanlışları,
Onu konuşmak isterim.
Onu konuşuruz.
Onu konuşmak isterim.
doğruları konuşun, değerlendirin. Ve biz e, yani Gürcistan takımlarının, Azerbaycan takımlarının, Bulgar takımlarının devam ettiği bir potada maalesef ne konferasyon, Konfederasyon Ligi'nde varız, ne UEFA Ligi'nde varız, ne de Şampiyonlar Ligi'nde zaten olmadık. Yazık ya, bu adamlar, bu kulüp başkanları ve yöneticileri tüm bu borçlara rağmen e, bu kadar yıldız getirmeye çalışıyorlar. Sonra Mete Kalkavan gibi, işte e, şey gibi, e,
Ya Zorbay Küçük'ü say. Aklına kim herkes say ya.
yani Zorbay var, e, şey var, Özdamar var.
Hepsini saydı.
Yani vasıfsız, kalitesiz bu hakemler geliyor, ondan sonra beni lime lime doğuruyor sahada.
Ekrem Özdemir
Ya bugün baktığında hakemin Alanya gol, golü atıyor, offside VAR'dan değişiyor. Fener gol atıyor, hakem golü veriyor, offside'dan iptal oluyor.
gol atıyor. Dönüyor.
Penaltı da gidiyor, Valencia'yı attığı için mi veya itiraz ettiği için mi sarı kart verip korner diyor. Pozisyon yine iptal oluyor. O zaman bu hakemlere gerek yok ki. O zaman arabadan idare edilsin. Bir tane normal bir vasıfsız bir birisi konsun. Ya bütün önemli kritik kararlarda var müdahale oluyor ya. Hakemin verdiği bütün kararlar yanlış çıkar mı? Veya VAR'da bir, bir takım işler dönüyor. Lale Hanım, da, Lale Hanım acaba kafama yani şüphe geldi. VAR odasına girip kardeşim ben Galatasaraylıların şu anda hedefindeyim. Galatasaraylılar beni lime lime doğuruyor. Siz de bu akşam lütfen Rossi gol mü attı? Çizin çizgiyi, Rossi önde gösterin. Golü iptal edin.
Olur mu ya öyle?
Bunları mı söylüyorlar anlamıyorum. Yani inan bak bunları da artık şüpheyle bakar hale geldim.
An, anlıyorum ama yani doğru haklısın ama o kadar da değil ya.
Ya Selim abi, Serhat şurada şöyle haklı. Şimdi bütün Türkiye Türkiye'de şunu soralım. Lale Orta hakikaten M H K başkanı olabilir mi, olamaz mı? Bunu tartışalım.
Ve hangi vasıflarla oraya geliyor?
Yani nasıl oluyorsun? Yani bu yani ha biz diyor.
Ya tabii ki biz burada ayrımcılık yapmıyoruz. Bayanlar tabii ki e, en iyi yerlerde
Her yere gelir bak,
Ya on, onunla
olsun.
yeni yerlere gelir.
ilgimiz yok şimdi, boş onu onu biz konuşmuyoruz.
Onunla bir şey demiyoruz.
Ya şey, çok özür diliyorum.
Olabilir mi olmaz mı yani Gökmen abi?
Bunu hakem yaptı, yaptılar diye bayanı, bayanı hakem yaptılar diye Lale ne?
Lale Orta.
Orta işte. Hakem yaptılar diye ben şu yorumu yaptım bizim Telegol'de. Ben dedim her zaman kadınlara erkeklerden daha fazla güvenirim.
Doğru.
Anladın mı? Doğru ve net olarak yalan söylemezler. Doğru. Bundan dolayı da kendisini kutluyorum. M H K'de başarılı olacak dedim.
Aklı başında insan böyle laf eder.
A- a- aynen öyle. A- aynen.
Doğru laf da bu.
Bak, bu dedim ben kadınların yanındayım, destekliyorum dedim.
Bu doğru laf.
Ve tebrik ediyorum dedim.
Herkes kadınların yanında.
Tebrik ettim. E, yuh be. Yuh yani. Yuh.
Dünya sonu iş ya. Ben ama abi bak.
Olacak şey değil. Erkeklerin egomanyasında kendini de yok etti.
Şimdi şimdi Selim abi bak.
İstifa etsinler ya. Bırakın bırakıp gitsinler ya.
Serhat az önce ne yazdı?
Yeter ya.
T F F niye? Doğru söylüyor. Sen bu işin patronuna bakacaksın. Kusura bakma.
Tabii patron.
Buranın patronu kim? Diyelim ki Serhat Uluer. Doğru mu?
Serhat, ona bakacaksın.
Evet öyle.
Ona bakacaksın sen. Şimdi o bizi nasıl yönetecek, nasıl kadroyu seçecek, nasıl kadro Gökmen gelecek, Adnan gelecek, işte Selim abi gelecek mi gelmeyecek tartışacak bir ekip oluşuyor değil mi?
Tabii. E, baş abi, baş önemlidir.
Herhalde oğlum.
Baş, baş önemlidir.
Sen şimdi abi şimdi sen dediği gibi baş önemli.
En önemli şey o.
Yani sen bunun kararı, sen bir kere futbol, sen bir kere
Karar verici insan önemlidir.
Ya sevmezsen bak ekibini, ekibini futbolun içinde de var bu.
kulüplere esir olmuşsun. Bak.
Ekip olarak birbirine saygı gösterip sevip, e, sevimli davranmıyorsan, sevmiyorsan birbirini mümkün değil. Başarılı olmak mümkün değil.
Olamaz, ona imkan yok.
Abi o zaman bundan önceki M H K niye gitti?
Mümkün değil.
Ondan önceki M H K niye gitti? Daha da önceki niye gitti? Hep bir vesile var.
Ben burada söyledim, bak bizim en büyük hatamız dedim.
Hep bir sebep var abi.
En büyük hatamız yönetim olarak söyledim ben bu lafı. Burada söyledim, bizim programda söyledim. Zekeriya Alp'i bırakmamızdır dedim. Hiç.
Ay niye gönderiyorsun o zaman abi? Ne değişti ya? Bir şey değişti mi?
Anladım. Ya işte diyorum, sen böyle bir adam yakalamışsın.
Ne değişti?
Ahlaklı, namuslu, hiç kimseyi katiyen karıştırmayan, yalnız işine bakan bir insan ve bu işin altından gelen adam.
Şimdi sen abi şöyle yapalım.
Abi haysiyetli adamın yapacağı iş değil. Zekeriya kardeşim benim, canım, çok severim kendisini.
Hepimizin, hepimizin kardeşi.
Hepimizin kardeşi. Adamdı adam. Ondan dolayı
Sağa sol,
Çok, çok.
baktı.
sağa sola oynamıyordu.
Çok
Baktı aynen öyle.
He,
yok ya yok.
Ondan dolayı nalet olsun dedi, bıraktı gitti
sağa sola oynamıyordu. Dümdüz adam.
Yok.
çocuk.
Ne yapsın abi?
Yoksa abi herhalde, herhalde abi, herhalde.
Bu kadar delinin içinde ne yapsın? Bu kadar delinin içinde bu yönetilmez ki bu işler. Çok zor iş ya.
Doğru.
Herhalde.
O arıyor kulüp, Murat Sancak arıyor, öbürü arıyor, Ali Koç arıyor. M H K başkanı olmak da zor bir iş.
Sen kolay mı ya?
Öbürü arıyor, bu arıyor. Galatasaray başkanı diyor ki Galatasaray Federasyon'a gidiyor, basıyor. Örnek kötü anlam söylemiyorum. Beşiktaş arıyor, kızıyor, federasyona gidiyor.
Öyle bir şey.
Bir de ben bunu da anlamadım abi. Hepsi federasyona gidiyor. Ya bunu siz seçtiniz. <laughs> Bu federasyon başkanı kim seçti? Bu kulüpler seçti. E bir şey oluyor baskına gidiyor. Bir şey oluyor baskına gidiyor. Niye basıyorsun abi orayı sen? Sen seçtin ya.
Bu federasyon başkanı sen seçtin.
Yanlış.
Bir sürü insan var. Değerli, kıymetli insanımız var futbolun içinde.
Doğru.
Bu kadar eğitimli insanlarımız var.
Tabii tabii çok iyiler var.
Sen böyle acemi ya uçağı, uçağı verirsin, Türk Hava Yolları uçağını stajyer bir pilota verir misin? O uçağı.
Verebilir misin ya? Deli misin?
İnsanların canını teslim eder misin? Türk futbolunu teslim ediyorsun sen.
Şöyle söyleyeyim, pilot kolay mı yetişiyor bir pilot?
Olur mu abi? Ya onu işte tamam. Bizde de futbolumuzda yok mu pilotlar?
<laughs> Oba, çok var hem, çok.
Bir sürü var, insan var. Ne kadar kaliteli insanlarımız var. Eğitim almış, futbolu yaşamış, sistem almış.
İşte onları kaçırıyoruz bazen.
Hepsini birleştireceğiz abi.
Selim abi ya.